Bu sene fuara ilk defa katılıyoruz. Fuar e, beklediğimizden e, daha iyi başladı. Gerçekten verimli bir fuar. Bizim açımızdan da iyi geçmesini e, bekliyoruz. Evet, özellikle biliyorsunuz son dönemde Maraş bölgesindeki deprem ülkemizi ciddi oranda e, yoran bir konuydu. Biz bildiğiniz gibi inşaat çeliği üreten bir firmayız ve inşaat çeliğinde özellikle depreme dayanıklı binaların üretilmesi için e, eksismik patenti altında bir inşaat çeliği üretiyoruz. Bu fuarda da özellikle bu ürünü e, tanıtmak için imkan bulduk. Bu sene Ekinciler Demir Çelik'in altmışıncı yılını kutluyoruz. Bundan altmış yıl önce kurulan ülkemizin e, önde gelen demir çelik fabrikalarından bir tanesi. Biz e, inşaat çeliği üretiyoruz. Özellikle depreme dayanıklı inşaat çeliği üretme konusunda uzman bir firmayız. Ülkemizde bugüne kadar birçok ülkeye ilk defa ihracat yapan, başta Amerika, Brezilya olmak üzere ve dünya genelinde de birçok prestijli projeye ürün sağlamış olan bir firma. Örneğin Hong Kong Havalimanı, Orta Doğu'da dünyanın en büyük kulesi olarak kurulan Gökdelen'e ve Palmiye Adası gibi firma şeylere, projelere bugüne kadar ürün sağlamış olan bir firmadır. Ekinciler Demir Çelik dediğim gibi çok e, köklü bir firma, eski bir firma ve özellikle inşaat çeliği konusunda uzmanlaşmış bir firma ve depreme dayanıklı çelikler üretme konusunda uzman. Ekinciler Demir Çelik'in en önemli özelliği hem teknolojiyi yakından takip etmesi, hem insan kaynağına değer vermesi, hem de topluma bir şeyler kazandırması en önemli özelliklerinden biri.